Seyyid İbni Tavus ve aile içinde masumların doğum günlerine verdiği önem. İslam dünyasının büyük alimlerinden merhum Seyyid İbni Tavus şöyle buyuruyor. Masumlardan birinin dünyaya geldiği her gün büyük nimet günüdür. O gün Allah'a hamd ve senayla meşgul olmak gerekir. Son peygamber Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin kutlu doğum günü senin için diğer doğum günlerinin hiçbirinden aşağı olmasın. Aksine senin için en önemli doğum günü Hz. Peygamber'in doğum günü olsun. O gün sadakalar vererek, şükür namazı kılarak Allah'ın kurb ve yakınlığını aramalısın. O gün neşe, mutluluk ve tebrikleşme günüdür. O günün diğer günler karşısındaki faziletini öyle bir şekilde göster ki, eşinin ve çocuklarının kalpleri o günün yüceliğiyle tanışsın ve o günün sevinç ve mutluluğu onlarda vazgeçilmez bir alışkanlık haline gelsin. Şüphesiz bu alışkanlık onların dünya ve ahiretleri için faydalı olacaktır.